Ne oldu? Anlatırım.
Kavga mı çıkarmak istiyorsun?
Kavga mı? Yo.
Kavga çıkarmak istiyorsan ben hazırım. Benim efendim de en az senin efendin kadar soylu.
Ama daha soylu değil.
Evet soylu.
Kızım nerede? Buraya göndersene.
Hemen çağırayım hanımı. Hadi kuzucuğum. Hadi gelin böceğim. Tanrı korusun, nerede bu kız?
Ne oldu dadıcığım?
Anneniz çağırıyor.
O bunun kızı mı?
Size iyi akşamlar. Geldi benim adamım. Romeo! Sana karşı katlandığım sevgi şu sözlerden başkasını bulamıyor senin için. Sen alçağın tekisin.
Aferin.
Tibalt, seni sevmemi gerektiren şey alıkoyuyor beni böyle bir selama gereken karşılığı vermekten. Alçak değilim ben. Hadi yoluna, uğurlar olsun. Sen beni hiç mi hiç tanımıyorsun?
Çocuk! Mazur gösteremez bu sözler bana ettiğin hakaretleri. Onun için dön ve çek kılıcını.
Ne yapıyorsun ya?
Konuşuyor. Ey parlak melek, konuş yine. Sen göz kamaştıran bir parlaklık veriyorsun geceye. Cennetin kanatlı ulağısın başımın üstünde. Tıpkı ölümlülerin hayretle açılan gözlerine göründüğün gibi. Tembel bulutlara binip uçarken o havanın kucağında, onu seyreden insanlar gibi hayranlıkla öylece bakıyorum sana.
Ah Romeo, Romeo. Neden Romeo'sun sen? İnkar et babanı. Adını yatsı. Yapamazsan yemin et sevdiğini. Ben de vazgeçeyim. Kabul et olmazsa.
Keşke bilmeseydim neden gecikmesi gerektiğini. Ha, bakın efendim, küçük hanım da bu tarafa doğru geliyor. Ah, ne mutlu karşılaşma sevgilim. Eşim benim.
Bu dediğiniz eğer evlenirsem belki olur efendim.
Belki değil sevgilim. Bu perşembe olması gerekir.
<laughs> Olması gereken olur.
Hiç şaşmaz.
Ee, günah çıkarmaya mı geldiniz buraya?
Bunu açıklamak günahlarımı size çıkarmak olur.
Ne kadar güzel oynuyor.
Benimse böyle bir şeye hiç niyetim yok.
O benim kız arkadaşım. Sayılır.
Ben yeryüzünde gerçek sevginin kutsallığına inanmış
Aa, o kız mı?
Evet.
ve onu ölene kadar yüreğimde taşıyacak biriyim.
Ya ben onu erkek sanmıştım.
Sevgim hep benimle yaşayacak.
Bu kutsal rahibenin yanında beni sevdiğinizi inkar etmeyin artık.
Onu sevdiğimi size itiraf edeceğim.
Karşı konulamayacak kadar büyük bir güç tasarladıklarımızı alt üst etti. Gel gidelim. Bak kocan öldü, koynunda yatıyor. Paris de öyle. Hadi gel yavrucuğum, seni yerleştireyim manastıra kutsal rahibelerin arasına.
Gerçekten güzel oynuyor.
Olmaz, ben gelemem. Ne olur sen git. Ben gelemem, git. Belki de bir parça zehir kalmıştır dudaklarında. Bir zamanlar hayat veren dudakların. Bu kez son versin hayatıma. Sıcakmış dudakların hala. Gelen var. Elimi çabuk tutmalıyım. Ey Hızır gibi yetişen hançer. Senin kılın burası. Orada paslan ve ben de öleyim.
Bravo! Aferin yavrum. Bravo! Bravo, bravo. Oo, hey, hey!
Bravo! Bravo!
Bravo!
Bravo!
Bravo!
Bravo!
Bravo çocuklar.
Bravo!
Harika! Harikaydınız.
Bravo!
Süper! Bravo!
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 Harika! Bravo!
Bravo!
Abi be bravo be.
Aferin.
Evet, yönetmenimiz Dilaver Hoca'yı sahneye davet ediyoruz. Bravo! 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 Bravo!
Bravo! Bravo!
Bravo!
Evet sevgili seyirciler, değerli jüri üyeleri, okulumuza ve tiyatromuza hoş geldiniz. Sağ olun. Efendim şimdi sizlerin huzurunuzda bu güzel festivali düzenlediği için, bizlere yeteneğimizi göstermemiz için bir vesile sunduğu için Milli Eğitim Bakanlığı'na teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Çünkü çocuklarımızı sanata yönlendirmek, ister seyirci olsunlar, ister görmüş olduğunuz gibi oyuncu, bizim için asli bir görevdir. Hazır çocuklarımızdan söz açılmışken ve hazır karşımda bu kadar coşkulu böyle güzel bir kalabalık varken, ben burada başka çocuklara da değinmek istiyorum. Okulumuz Çatom adı altında düzenlenen çok amaçlı toplumsal bir hareketi desteklemeye karar vermiştir. Burada bulunan bütün veliler, tüm genç arkadaşlar, eğer Güneydoğu'da zor şartlar altında yaşayan ve okuyan çocuklarımıza kitap, yiyecek, giyecek, kalem, okul gereçleri konusunda bize yardım etmek isterlerse hafta içi ne olur bizimle kontak kursunlar. Ve bunun sonucunda elde edeceğimiz her şeyi gelecek hafta bu yetenekli arkadaşlarımızla birlikte Güneydoğu'daki arkadaşlarımıza, oradaki çocuklarımıza götüreceğiz.
Harika, bravo.
Bravo.
Çok iyi, çok iyi, bravo.
Sağ olun.
Ay, bu kadar da fazla ama.
Ve de kişisel bir ceza.
Sen niye Ferit'e bizim bütün evimizde olan biteni gidip hemen Ferit'e yetiştiriyorsun?
Ay iyi, yine kabak benim başıma patladı yani.
Evet, çünkü Deli Ferit'e Duman'ın bunalımda olduğunu söylemeseydin o da şimdi havlayan bir kediye dönüşmeyecekti. Ay.
Ay ya canım. Dediklerimizden bir şey anlıyor mudur acaba? Öyle normal bir hayvan tepkisi veriyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani Deli Ferit bunu neye dönüştürürse dönüştürsün Duman yine aynı tepkiyi verir.
E çünkü nefret ruhuna işlemiş. Bu ne ya? Aa, yedim seni Ferit. Kapatın kulaklarınızı. Ah, Ferit! Gelmiyorsun öyle mi? Ama ben seni getirmesini bilirim.
Ferit!
Ne var Selda, ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Şekil bir A'da görüldüğü gibi, seni yakandan tuttuğum gibi yatağa fırlatıyorum.
Dikkatini çekerim, koskoca bir S D D K başkanı böyle itip kakarsan çok büyük cezası var bunun, çok!
Ay ben senin işinden de, o S D D K kurallarından da bıktım artık. Burama geldi. Ayrıca sen yüzüğümü attın.
Tabii ya, ne zannettin? Ben nişanlım olacak bir kızın öyle aşağılık magazin dergilerinde yarı çıplak poz vermesine katlanamam, dayanamam. Nişan mışan biter.
Peki tamam, nasıl istersen öyle olsun. Ama ben kocasının sözünden çıkmayan süklüm püklüm bir kadın olacağıma özgür ama yalnız bir kadın olarak yaşamayı tercih ederim. Eğer beni taşıyamayacaksan hiç ısrar etmiyorum. <laughs> Ayrıca yarın sabah ben dünyanın en tanınan kadını olacağım ve yaptığım röportajda senden geçmişimdeki ufacık, mini minnacık, basit, sıradan, kıskanç, inanılmaz bir adam olarak isim vermeden, isim vermeden söz edeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.